Sizinkiler yatmış.
Çok güzel bir akşamdı. Teşekkür ederim.
Hmm.
Günaydın.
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 Mete nerede?
Erkenden çıkmış. Nihal'e çok üzülüyor.
Anne ben tekrardan çalışmaya başlayacağım.
Aa nerede? İş buldun mu?
Sendikaya döneceğim.
Hadi kızım hayırlı olsun. Zehra ne olacak?
Kiraz'la konuşacağım bakması için. Ama bugün iş görüşmem var. Senin işin yoksa Zehra'ya sen bakar mısın?
Bakarım tabii.
Sağ ol.
Hadi ben çıkıyorum. Atölyeye geç kaldım.
Ben de çıkıverem, Ali'ye bakacağım.
Ben de çıkıyorum sizinle. Zehra'nın mamasını hazırladım mutfakta. Uyanınca verirsin olur mu?
Tamam tamam sen merak etme.
Anne sen biraz daha dinlenseydin evde.
İyiyim, iyiyim. Hadi giyinelim de gidiverelim.
Gel bakayım.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle. Güle güle.
Ha, hoşça kal.
Haydi güle güle.
Suluğunu al.
Hadi bakalım. Aç ağzını, çok güzel mama var. Al, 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 al. Gel gel. Bak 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 bak. Geliyor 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 geliyor. Aç ağzını. Zehra. Zehra, Zehra. Bak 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 bak. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Dur. Hadi gel gel. Dur dur Zehra. Ay.
Merhaba. Ne oldu? Annelik provası mı yapıyorsun?
Yok ablam evde yok da Zehra'ya mama yedirmeye çalışıyordum. Gelsene içeri. Tamam geldim, tamam geldim, tamam. Tamam hadi gel. Hadi gel. Gel. Gel gel. Hadi bakalım. Hadi yiyeceğiz şimdi. Şimdi yiyeceğiz. Soner eniştesi görecek, yiyeceğiz şimdi. Hadi. Aç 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 aç. Aç ağzını, aç ağzını.
Adı neydi?
Zehra. Gel gel gel. Oy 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 oy. Tamam tamam tamam.
Annesini özlemiş herhalde.
Evet annesini özledi. Annesini özledi, tamam tamam.
Sen vesikalık fotoğraflarını hazırladın mı nikah muamelesi için?
Hazır.
Nüfus kağıdı?
Her şey hazır, her şey hazır. Ay tamam. Ay, biraz da Soner eniştesi baksın.
Aylin.
Ben evrağı getireyim. Mamasını da yedir.
Dur bakayım. Dur bakayım. Gel bakalım. Otur bakalım şöyle. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım şimdi, dur bakalım. Üf, aç bakayım ağzını Zehracığım. Aç ağzını, aç, aç. Aç yavrum ağzını. Aferin. Ama Zehracığım yani. Aylin. Aç ağzını, aç.
Küçücük çocukla başa çıkamadın ya.
Küçücük çocuk mu? <laughs> Küçücük artezyen kuyusu gibiydi.
Bir şey olmaz bak. Çıkmış işte üstün tertemiz.
Çıktı çıktı. Uyudu mu?
Uyudu. Nüfus cüzdanı, fotoğraflar.
Tamam.
Ben geldim. Aa, Soner amca. Maç yapmaya mı geldi? Süleyman amca nerede?
Yok. Bazen Süleyman olmadan da geziyorum.
Siz evleneceksiniz değil mi anne ablamla?
Evet, evleneceğiz.
Ben anlamıştım zaten.
Hadi canım, nereden anlamıştın?
Tarzan filmine götürmüştü ya. Sen de yanımızdaydın. Süleyman amca bana gazoz almıştı, bisküvit almıştı. Ben o zaman anladım onu. Sen anne ablamla benim Gülden'e baktığım gibi bakıyorsun.
Sen Gülden'le evlenecek misin peki?
Daha ilkokulu bitirmemiz lazım.
Akıllı bıdık, akıllı bıdık.
Merhaba.
Hoş geldin.
Aa, hoş geldin Soner.
Hoş bulduk Pelin.
Zehra sana zorluk çıkardı mı?
Yok, bana çıkarmadı da Soner'i biraz uğraştırdı. Ama merak etme, mamasını yedi şimdi uyuyor.
Çok sağ olun.
Ben kalkayım artık. Yapılacak işlerim var. Görüşürüz Osman.
Güle güle Soner amca, maç yapmaya da gel.
Tamam olur ama bu sefer aynı takımda olacağız.
Hallederiz.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.